Çocuk ve dedesi karşılıklı konuşur. Dede, evlilik nasıldır? İyidir evlat, iyidir. Dert ortağın olur. İyi de benim derdim yok ki. Evlenince o da olur evlat. Evlilik iyidir. Derdin aynı zamanda dert ortağıdır. Şairin dediği üzere yaram yarimdir, yarim yaramdır. Aile terapistlerine giden eşlerden tutalım, evladım için katlanıyorum diyenlere kadar pek çok evli kişi aslında gönül bağını koparmış, evliliğini mecburi dayanışmaya döndürmüş durumda. Üstelik kabahatin de kendinde değil karşı tarafta olduğunu düşünerek. Aslına bakılırsa eşler arasında iletişim iyi ise birçok sorun öyle ya da böyle çözüme kavuşuyor. Karakterler olduğu gibi kabul edilip rahatsızlık duyulsa da bir şekilde yapısı böyle denilip geçiştirilip gidiyor. Enteresan olan şey ise iletişim olanakları günümüzde zirve yapmışken hala daha eşler ve partnerler arasında iletişim sorunu yaşanıyor olması. İmkanlar daha fazlayken daha az iletişim kurulması. Sanki yürüyen merdivende koşar gibiyiz. Belki de hayat koşuşturmacasında merdiveni ömrümüz olarak görüp sağ tarafa geçip biraz beklemeye ihtiyacımız var gibi. Yapılan araştırmalar ve aile terapistlerinin zayıf iletişimin zorluklar yaşayan ailelerin ortak şikayeti olduğu sıklıkla bildirilir. Kötü iletişimin aynı zamanda boşanma riskini artırması ve çocuklarda daha fazla davranışsal sorunlara sebep olduğu belirtiliyor. Maalesef ki tatil günlerinde bile aile üyeleri bir aradayken iletişim kurulamıyor. Bir kısmı televizyon izliyor, bir kısmı oyun konsoluyla, bir kısmı da cep telefonuyla vakit geçiriyor. Tabii odasına kapananlar da var. Yani bedenler dört duvar içinde aynı yerde olsa da ruhlar farklı dünyalarda geziniyor. Aile fertlerinin pazar günleri kahvaltıda ya da akşam yemeğinde bir araya gelebilmesi fırsat gibi bir şey olarak görülüyor. Yemek saatleri artık ev halkının birbirleriyle kaliteli zaman geçirebildiği tek zaman dilimi haline gelmiş. Herkesin işe ve okula gittiği birçok ailede maalesef haftada yalnızca altı saat birlikte vakit geçirilebiliyor. Peki aile içi iletişim dinamikleri yeniden kurulabilmesi için ne gerekiyor? Her şeyden önce daha sık ve dolaysız doğrudan iletişim. Aile üyenizle ister eşiniz olsun, ister evladınız, ister babanız veya anneniz. İletişim kurmak için ona zaman ayırın. Arabada konuşun, televizyonu kapatıp konuşun, birlikte akşam yemeği yerken yemekte konuşun. Özellikle anne ve babalar çocuklarınızla yatmadan önce mutlaka konuşun. Önemli konuları konuşmak için aile toplantıları bile planlayabilirsiniz. Sağlıklı ailelerin üyeleri düşüncelerini ve duygularını birbirlerine açık ve doğrudan iletirler. Aktif bir dinleyici olun. Etkili iletişimin temel bir yönü karşınızdakinin ne söylediğini dinlemek ve nasıl bir duyguyla söylediğini anlamaktır. Çoğu insan dinlerken sadece duyduğunun farkında değildir. Dinlemekte olduğumuz aile üyesinin gözlerine bakıyor muyuz? Yoksa o konuşurken cep telefonu ekranına mı bakıyoruz? Yapılan bilimsel araştırmalarda sarılmak vücuttaki oksitosin seviyesini artırıyor. Oksitosin seviyesi artan kişi kendini daha güvende ve huzurlu hissediyor. Özellikle eşler birçok sorunu birbirine sarılarak duygu alışverişini daha sıcak yaşayarak çözebilirler.
Mevlana'nın dediği gibi aynı dili konuşanlar değil, aynı duyguları paylaşanlar anlaşabilir. Dilimiz aynı konuşsa da eşimizle duygularımız aynı olmazsa nasıl yol alınabilir ki? Aynı dili konuşarak akşam yemeğinden sonra telefona veya bilgisayara dalmak, aynı dili konuşarak aynı masada oturup birbirinin gözlerine bakmadan sosyal medya bildirimlerini okumak, aynı dili konuşarak aynı koltukta otursan bile ellerin onun eline değmeden soğuk bir şekilde dizi veya yarışma programını izlemek, aynı dili konuşarak çocuğunun anlamsız ve gereksiz olduğunu düşündüğün veli toplantısına gitmek, yine aynı dili konuşarak aile terapistine gitmeye karar verip terapistin şapkadan tavşan çıkarmasını beklemek. Tüm bunlar aynı dili konuşup aynı duyguları paylaşmadan yaptığımız şeyler mi? Bir düşünmek gerek. Bazen bakışlar, bazen sözsüz iletişim, bazen şefkatli bir dokunuş arada dağ gibi duran nefret duygularını eritiverir. Çok bir şey yapmaya gerek kalmaz. Umarım bu videoda ailenizdeki sevgiyi, muhabbeti artırmaya katkı sağlayan minik bir katkı olur. Sağlıkla ve sevgiyle kalın.